Bir zamanlar geceleri gökyüzünde sessizce dolaşan Rüya Dokuyucusu adında biri yaşardı. Onun görevi çocukların uykusunda pırıl pırıl, rengarenk ve neşeli rüyalar dokumaktı. Fakat bir gün dokuduğu tüm iplikler solgunlaştı, renkler soldu, çocukların rüyaları griye döndü. Küçük Elif bir gece bu soluk rüyaların içinden geçerken gökyüzünde parlayan küçük bir ışık huzmesini takip etti ve kendini rüya dokuyucusunun gizli eski tezgahında buldu. Dokuyucu, Elif'e rengarenk ipliklerin kaybolduğunu, dünyadaki neşenin azaldığını anlattı. Elif, kalbinin derinliklerindeki en parlak anılarını düşünerek bir gülüş, bir çiçek kokusu ve bir kuş tüyü getirdi. Rüya dokuyucusu bu anıları sihirli ipliğe dönüştürdü. Tezgah yeniden canlandı. Renkler gökyüzüne sıçradı. Rüyalar tekrar parladı. O günden sonra Elif ve rüya dokuyucusu birlikte çalışarak her gece çocuklara neşeli, renkli ve umut dolu rüyalar gönderdiler. Elif, gerçek dostluğun ve hayal gücünün her zaman karanlığı aydınlatabileceğini, küçük bir kalbin büyük mucizeler yaratabileceğini öğrendi.